Bu dersimizde ise pencere etrafına söve nasıl modellenir onu anlatacağım. AutoCAD ortamına geçip buradan penceremizin etrafındaki söveleri inceleyebiliriz. Bütün pencereler etrafında aynı söve tipi var. Zaten mimari projeler böyle genelde. Burada 3 tarafta eşit özelliklere ve doğrusal forma sahip söve varken alt tarafta eğrisel bir forma sahip, sanki bir karton piyer kesiti gibi bir tane sövemiz var. Önce burada üst kısımdaki söveyi oluşturalım. Bu işlem için 3ds Max ortamına geçiyorum. Shapes'lardan bir tane line nesnesiyle pencerenin etrafına çizgi çizeyim. Snap aracımızı aktif ederek bu noktalardan kenetlenmeyi sağlayalım. F4'e de basalım. Buradaki kenarlar görünsün. Line diyoruz. Birinci noktamız, ikinci noktamız, üçüncü noktamız ve son noktayı tıklıyorum. Ardından Modify List'ten buna bir Sweep modifiyeri uygulayalım. Sweep modifiye ile hatırlarsanız belli bir kesit oluşturmak suretiyle oluşturduğumuz yol üzerinde o kesiti döndürerek nesneye kalınlık veriyorduk. Burada sweep parametrelerinden kullanacağım kesiti angle olarak seçiyorum. Başka kesitler de var gördüğünüz üzere. Parametre kısmına gelelim. Şu anda L şeklindeki form iç tarafta kalmış. Biz burada X, Y, X, Z düzleminde bunu döndürelim. Pardon, X, Y düzleminde bunu döndürelim. Böylece yüzeyi dışa doğru baksın. Başka genişlik değerini ayarlayalım. Sövenin genişliği yaklaşık olarak 10 santimdi. 10 santim giriyorum. Şimdi derinlik değerini ayarlayacağız. Ancak derinlik değerini üst görünüşte ayarlamakta fayda var. T harfiyle üst görünüşe geçelim. F3'e basalım. Şu anda sövemiz burası. Duvarımız burada. Sövemiz burada. Bu aradaki boşluğu kapatacağız. Aynı zamanda nesneyi, söve nesnesini pencereye kadar uzatacağız. Çünkü burası pencere. Söve nesnesini seçtikten sonra söve nesnesini bir miktar taşıyacağım.
Önce derinliğini verelim. Yaklaşık burada bir 10 santim verelim. Taşıma aracını aktif ediyorum. Snap aracını kapatalım bu esnada arkadaşlar. S harfine basarak ve taşıma işlemini yapalım. Şu an nesneyi taşıdık. Nesneyi taşıdık ancak nesne ile buradaki duvar arasında hala boşluk var. Onu şu anda net olarak gözlemliyoruz. Ve kalınlığı çok az. Bunun kalınlığını en az 2 santim kadar olması gerekir. Tabi bu 2 santim olunca buradaki değerler de uçtu. 10 santim ne olacak? 11,5 olacak bu durumda. Taşıyorum dışa doğru. Özellikle iki alan arasında boşluk oluştu yine. Sövenin bitiş noktası ve duvarın iç noktası. Bu iki boşluğu kapatmamız için de mirror parametrelerini kullanacağız. Şu anda nesne X, Y doğrultusunda. X doğrultusunda eğer bunu yaklaşık 2,5-3 santim uzatırsak oturacaktır. 3 santim uzattığımızda oturdu. Köşede, bu iç köşede görmüş olduğunuz gibi kavisli bir bölüm var. Bunu da şuradaki corner radius'u 0 yapmak suretiyle kapatabiliriz. Burada corner 1 değerini oynatalım bir miktar. Mesela 0.5 kadar dış kısmına bir kavis versin. Bu işlemlerden sonra şöyle bir bakalım. F3'e de basayım. Gördüğünüz üzere buradaki dış kısma sövemizi oluşturmuş olduk. En az da U şeklinde. Bu oluşturduğumuz nesneyi sağ tıklayıp Editable Poly'e dönüştürelim. Editable Poly'e dönüştürdükten sonra arkadaşlar buradaki kenarları Edge kenar alt seçeneğinden buradaki 3 kenarı seçiyorum. Connect butonuna tıklıyorum. Buna iki tane segment ekliyorum. Segmentlerin aralıkları çok uzak. Bunları yakınlaştıralım. Şu şekilde ideal olacak gibi. Ardından 4 tuşuna basıyorum. Editable Poly'de buradaki yüzeyi seçiyorum. Bunu extrude yapalım. Extrude değerini 2-3 santim olsun. Bu da rozet kısmı arkadaşlar. Onu belirtelim hemen. Buradaki iki yüzeyi de seçelim. Buna da extrude yapalım.
Bu kısım biraz düz gitti. R tuşuna basmak suretiyle bunu ölçeklendirme aracımızı kullanarak X yönünde bu şekilde ayarlıyorum. 2 tuşuna basıyorum. Buradaki kenarı seçelim. Bunu bir miktar içe doğru taşıyacağım. Şöyle. Burayı da bir miktar taşıyalım. Şimdi tekrar uzaktan bakalım. Belki bir miktar daha bunları ayarlayabilirdik. Yani mesela bu aralık biraz daha fazla olabilirdi. Bu iki aralığı seçtikten sonra ölçeklendirme aracımızı çalıştırıp bunları birbirine bir miktar uzaklaştırabiliriz. Aynı işlemi düşey yönde de yapacağım. Şöyle R tuşuna basıyorum. Böylelikle dış kısmı oluşturmuş olduk.